T V sekiz ekranlarının sevilen yarışma programı MasterChef Türkiye'de geçen sezon yarışan Tahsin Küçük, yapmış olduğu açıklamalar ile gündem yarattı. MasterChef Türkiye iki bin yirmi bir sezonunun üzerinden aylar geçmesine rağmen yarışmanın yankıları hala sürüyor. MasterChef iki bin yirmi bir sezonunun tüm yarışmacıları yarışma sona erdikten sonra bir fenomen haline geldi ve her biri farklı farklı konularla gündeme geliyorlar. Bu isimlerden biri de Tahsin Küçük. Renkli yarışmacı yapmış olduğu son açıklamalar ile herkesi şaşkına çevirdi. Daha önce yine T V sekiz ekranlarında yayınlanan Ver Fırına ve Yemekteyiz adlı yarışmalarda boy gösteren Tahsin Küçük, MasterChef Türkiye iki bin yirmi bir sezonunun da en dikkat çeken isimlerinden biri oldu. Daha ilk elemelerden dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Tahsin Küçük, ana kadroya adını yazdırmayı başardı ve sezon boyunca her zaman en çok konuşulan yarışmacılardan biri oldu. Gerek tabaklardaki başarısı gerekse renkli kişiliği ile yediden yetmişe herkesi kendine hayran bırakan Tahsin Küçük, geçtiğimiz günlerde verdiği röportajda şok eden ifadeler kullandı. Bilindiği üzere Tahsin Küçük'le ilgili daha önce torpil iddiaları gündeme gelmişti. Tahsin Küçük'ün daha önce aynı kanalda yayınlanan iki ayrı yarışmada yer almış olmasından dolayı Acun Ilıcalı'nın torpillisi olduğu iddia edilmiş ve yarışmaya direkt olarak katıldığı öne sürülmüştü. Geçtiğimiz günlerde YouTube yayın yapan bir kanala röportaj veren Tahsin Küçük yapmış olduğu açıklamalar ile büyük şaşkınlık yarattı. Bir başka YouTube kanalında Ecem Sokur'un konuğu olan Tahsin Küçük, hakkında Acun Ilıcalı ile fotoğrafı var, yarışmaya torpille girdi, şeklinde söylenti var. Ne düşünüyorsun, şeklinde gelen soruya, koskoca televizyon kuruluşu, üç kuruluşluk Tahsin gelsin diye torpil yapacak değil. Zaten profesyonellik böyle bir şey değil. Hayatının bir kısmında profesyonelliği yakalamış bir insan zaten böyle bir şey olmayacağını tahmin eder. yüz on bin kişi başvuruyorsa, emin olun o yüz on bin kişinin içinde benim de başvurum var. Ayrıca benim başvuru videom yayınlandı televizyonda. Oradan da görebilirler. Aksi mümkün değil. Onlar tıklanmak için yapılan haberler. Şeklinde yanıt verdi.